Herkese merhaba. JoyBoard eğitim serisi 4. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Scratch'ten labirent oyunu yapacağız. Yaptığımız bu oyunu oyun hamuru ve Joyboard'la kullanacağız. Oyun hamuruyla kendimize bir oyun kumandası tasarlayacağız. Yön tuşlarına basmak yerine oyun hamurlarını kullanacağız bu uygulamada. Bir de geçen uygulamadan hazırlamış olduğumuz alüminyum folyo bilekliğimizi kullanacağız. Şimdilik bunları kenara alıyorum. Çünkü önce Scratch'ten kodumu yazmam gerekiyor oyunumu oynayabilmek için. İlk olarak oyunumu oynayabilmek için, labirent oyunumu yapabilmem için bir dekora ihtiyacım var. Daha önceden indirmiş olduğum dekor görselini yükleyeceğim. Buraya dekor yükle diyorum. Ve daha önce indirmiş olduğum görseli burada açıyorum. Evet, dekorum geldi. Şimdi kuklamı değiştireceğim. Ben burada kedinin olmasını istemiyorum. Farklı bir kukla olmasını istiyorum. Buradan kukla seçiyorum. İsterseniz kuklayı da yine kendiniz yükleyebilirsiniz. Ben burada ne kullanayım? Nano'yu aldım. İstersek buradan kuklanın adını da değiştirebiliriz. Ben Nano olarak değil de mesela ismi Alpgen olsun kuklamın. Ve gördüğümüz gibi labirente sığmıyor. O yüzden kuklamın büyüklüğünü değiştiriyorum. 20 yaptım. Sığıyor mu? Biraz zor sığıyor. Biraz daha küçülteyim. 17 yaptım. Evet. Böyleyken rahat geçiyor labirentin içerisinden. Tamamdır. Şimdi benim toplamda 4 tane başlangıç komutuna ihtiyacım var. Bunların hepsi bir tuşumun anlamına gelecek. Sağ, sol, yukarı ve aşağı. Hemen burada olaylardan komutlarımı alayım. Bu komutu çoğaltıyorum. Biz boşluk tuşunu kullanmayacağız. O yüzden yukarı, aşağı, sağ ve sol olarak değiştiriyorum bunları. Yukarı aşağı tuşlarında ve sağ sol tuşlarında değişeceği koordinat düzlemi farklı. Yukarı ve aşağı basıldığında Y koordinatından, sağ ve sol tuşlarına basıldığında da X koordinatından yer değişikliği yapacak kuklam. O yüzden hareket kısmında adım git yerine X konumunu değiştir ve Y konumunu değiştir komutunu kullanacağım. Yukarı ve aşağı için Y konumunu değiştirmemiz gerekiyor demiştim. O yüzden buraya Y konumu komutunu alıyorum. Aşağı yukarı için de X komutunu alıyorum.
Şimdi yukarı basıldığımda yukarı doğru gitmesi gerekiyor. O yüzden Y komutumu artı yönde değiştiriyorum. Aşağı okta da tersi yönde olacağı için aşağı doğru gitmesi için eksi yapıyorum. Sağ solda da aynı şekilde sağ tarafa giderken x koordinatım artacak, sol tarafa giderken azalacak. O yüzden bunu da eksi 10 yapıyorum. Hemen tuşlarıma basarak deneyeyim. Evet, gayet güzel çalışıyor ama biraz daha hassas olması için buradakini 10 değil 5 olarak değiştirelim hepsini. Bir de böyle bakalım. Evet, böyle daha doğru ilerleyebiliriz. Şimdi ilerlemesini anlattım. Artık tuşlarıma basıldığında doğru yönde ilerliyorum. Oyunun amacı nedir labirent oyununda? Siyah noktaya değdiğim zaman yanıyorum. Oyuna baştan başlamam gerekecek. O zaman ben burada diyeceğim ki labirente değdiğimde tekrar başlasın. Yani yerim değişsin. O zaman kontrol noktasından eğer değiyorsam labirente ben rengimi değiştiriyorum buradan. Rengimi labirentin rengini alıyorum. Eğer siyah rengine değiyorsam nereye gitmeliyim? Buradaki başlangıç noktasına gitmeliyim. Buradaki başlangıç noktasının komutunu burada zaten görüyorum. O zaman bu noktaya git komutunu ekleyeceğim. Ekledim. Siyah rengine değdiğimde, yalnız bu sadece yukarı ok için geçer. Bakın yukarı oka bastığımda siyah rengine değiyorsa bu noktaya gidecek. Şimdi diğer komutlara da bunu ekleyeceğim. Herhangi birine basıldığında, herhangi bir tuşa basıldığımda siyah rengine değiyorsam başlangıç noktasına gidecek. Evet, bakın her seferinde baştan başlıyor. Evet, buraya kadar tamam. Bir de labirentin sonuna geldiğinde oyunun kazandığımızı anlamak için bir ödül koyalım. Buraya da farklı bir kukla ekleyelim. Mesela ödülümüz ne olsun? Elma olsun. Buranın sonuna bir de elma ekleyelim. Bunun büyüklüğünü de biraz küçültelim. Ya da elma değil de farklı bir karakter seçelim. Çünkü buradaki rengi farklı olacak elmadan. Mesela pasta ekleyelim. Pastamın büyüklüğünü de küçülttüm ve buraya getirdim. Şimdi ikinci bir ihtimal olacak burada. Eğer komutunu aldım yine. Rengine değiyor mu? Neyin rengine değiyor mu? Bu sefer pastanın rengini seçeceğim.
Pastaya değdiğimde, yani labirenti tamamlayıp ödülü aldığımda bana kazandın diye bir yazı çıkmasını istiyorum. O zaman ben bu renge değdiğim zaman bir haber göndermeliyim ki pastaya pastadan bu yazıyı görebileyim. Diyorum ki pastaya değdiğimde bu haberi sal. Haber bir haberini sal. Bu bütün komutlar için geçerli olsun. Bu komut bütün tuşlara basıldığında geçerli olmasını istiyorum. O yüzden hepsi için aldım. Bir de şöyle bir şey ekleyelim. Labirente değdiği zaman da oyunu kaybettiğini ve baştan başlaması gerektiğine dair bir yazı çıksın. Yine ödülden çıkabilir bu yazı. Bu sefer de haber 2 haberini ekleyelim mesela siyah rengine eklendiğinde. Yeni haber, bunun adı da kaybettin haberi olsun. Buradan adını değiştiriyorum. Evet. Şimdi pastamın komutlarını vereceğim. Burada da haber geldiğinde bir şeyler olmasını istiyorum. Haber 1'i aldığında ve haber 2, yani kaybettin haberini aldığında ne olmasını istiyorum. Haber 1'i aldığında, yani kazandın haberini aldığında 2 saniye boyunca kazandın desin. Kaybettiğinde de tekrar başla ya da kaybettin desin. Deneyelim. Kaybettiğimizde kaybettin diyor mu? Diyor. 2 saniye sürüyor. Evet. Mesela şuraya kadar getirip buradan devam edelim. Hop, kaybettim. Biraz şöyle yakından bakayım, görmüyorum çünkü. Evet, kazandığımda da kazandın dedi. Oyunum hazır. Artık oyun kumandamı yapabilirim oyun hamuruyla. Bilgisayarımı biraz şöyle çekeyim. Joyboard'u açıyorum. Joyboard'umu aldım. USB kablomu aldım. 5 tane de krokodil kabloya ihtiyacım var. Hepsi de farklı renk oldu. Evet. Kutumu şöyle kenara çekebilirim. Oyun hamurlarımı açıyorum. İçinden kullanacağım kadarını almam yeterli.
Evet, oyun hamurlarımız hazır. Şimdi bunları hangi yöne koyacağıma karar vereyim. Mesela yön tuşlarım bu şekilde olsun. Renklerini de ona göre belirleyeyim. Şu şekilde batırırsam yan tarafından daha rahat dokunabilirim tuşlarıma. Şöyle arasında açayım daha rahat dokunmak için. Ve son olarak da GND'yi bileğime takacağım. Evet, bilekliğim de hazır. Bana da temas ediyor. Şimdi Joyboard'u bilgisayara bağlayıp oynamaya başlayacağım oyunumu. Evet, ışıklarım yandı. Joyboard'um hazır. Buradan da oyunumu tam ekran yapayım. Evet, oyunum hazır. Şimdi tam ekran yapıp oynayacağım. Evet, başladım. Bakalım ilk seferde oynayabilecek miyim? Aa, değiyordum neredeyse. Hı. Evet, az kaldı. Tamamlamak üzereyim. Kazandım. <laughs> Bir de yanalım bakalım yanınca ne yapacak. Evet, başa gittim. Yandıkça başa gidiyor. Evet, oyunumuz hazır. Bu derste hem Scratch'ten oyunumuzu nasıl yazabildiğimizi gördük hem de Joyboard'da farklı bir uygulama yapmış olduk. Bu sefer de oyun hamurlarıyla kullandık. Kendi oyun kumandamızı yapmış olduk aslında. Scratch içerisinde de dekor eklemeyi, kukla eklemeyi, bunlara ayrı ayrı kod yazmayı öğrenmiş olduk. Bakalım siz kaçıncı seferde labirenti tamamlayabileceksiniz? Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.